Merhaba arkadaşlar, ben bugün sizler için arkadaşlar siz arkadaşlar bedava 102 gen alabiliyorsunuz. Ama sizin coins bugün siz arkadaşlar nasıl 102 gen alacağınızı göstereceğim. Zirve puanlarını nasıl toplayacağınızı göstereceğim. Şimdi ana bölüm. Şimdi başlayalım. İlk olarak burada Premier Lig bölümümüz var biliyorsunuz arkadaşlar. Ve bakın burada zirve puanı veriyorlar. 25 adet 90. Siz arkadaşlar bedavaya Premier Lig'den 75 tane toplayabiliyorsunuz. Ama siz arkadaşlar gerek yok. Siz bence benim gibi yapmayın. Yani 102'lik almak istiyorsanız. İki tane 92 gen alın arkadaşlar. İlerleme kat ettiyseniz de bence şeye gidin arkadaşlar. Siz şu en baştaki lan bu değil. Bu değil. Şu 97 geni bedavaya alabiliyorsunuz. Nasıl alacağınızı da göstereceğim size arkadaşlar. Şimdi bakın. Buradaki 92 genlerden toplam siz 50 adet almış oluyorsunuz zirve puanı, değil mi? Şimdi canlı etkinlikler, teklifler. Bakın şimdi. Bakın burada zirve puanı takası var. 50 adet. Bu arkadaşlar haftalık ve bunu 4 kere yapabiliyoruz. Bakın 92 gen rekabetler Premier Lig ödül oyuncusu diyor. Peki bu ödül oyuncusu dediğin ne arkadaşlar? Hemen gösteriyorum. Santra rekabetler ödülleri. Ödül oyuncusu dediği arkadaşlar bakın bu yollardaki üstteki oyuncular var ya, hepsinden bahsediyor. Siz 92 genlere yönelin. Bence ilerleme kat etseniz de arkadaşlar 50.000 biriktirip 97 genlik üst düzey, pardon üst düzey diyorum. Geliştirilmiş temel ikonu alın bence. Onlardan iki tane vererek arkadaşlar siz 50 tane alabiliyorsunuz. 5 büyüklük gelecek arkadaşlar ve siz o takas haftada sadece yoldan alırsanız haftada bir kere yapabiliyorsunuz ve siz oradan toplam 500 puan elde ediyorsunuz. Peki 500 puan yetiyor mu arkadaşlar? Hemen size gösteriyorum. Yetmiyor. Bize arkadaşlar 850 lazım. Bir 102 gen oyuncu için. Yani bize arkadaşlar 350 tane daha lazım. Peki siz bu 350'yi nereden kazanabilirsiniz?
Şöyle siz pazardan oyuncu alarak ancak yapabiliyorsunuz bunu arkadaşlar. Siz çarşamba günü alın bence arkadaşlar alacağınız oyuncuları. Ve hemen hesaplayalım. 350 puan için 350'yi 5'e böldüğümüzde 7 çıkıyor. Yani siz her hafta 7 adet Premier Lig 92 gen ödül oyuncularından alacaksınız. Bir tane en ucuzunu alın siz arkadaşlar 92'lerin. Onlardan birini alınca arkadaşlar direkt takası veriyorsunuz onu. Bakın takas bölümünde değil, tekliflerde. Hemen bir daha göstereyim. Bir de siz arkadaşlar şu takası yapmayı unutmayın. Şu Premier Lig takasını. Her gün bunu yapın ki arkadaşlar siz buradan ne yapabilin? Premier Lig yolundan ilerleyebilin. Hemen gösteriyorum. Bakın. Ben mesela ne kadar Şimdi arkadaşlar size söyleyeyim ve arkadaşlar şimdi nasıl siz 90'ken geliştirilmiş temel konu alacaksınız. İzleyin. Şimdi siz buraya kadar geliyorsunuz yolda. Tamam mı? Sonra bir adet 95 gen oyuncu alacaksınız. Ve siz 20 30 bin harcayınca siz 25 bini buraya vererek sonra buraya gelip arkadaşlar siz örneğin Fofana'yı alarak Lineker'i alabiliyorsunuz. Beceri geliştiricisi arkadaşlar bize de uyuyor gördüğünüz gibi. Adamın fiyatı 16 milyona düşmüş. Hemen arkadaşlar size özelliklerini de göstereyim. Özellikleri bakın, sağlam oyuncu özelliği var. Takım oyuncusu özelliği var. Bak, offside tuzağını yenmeye çalışır. Ben en çok bu özelliğini sevdim adam. Arkadaşlar bu adam ne ya? Çok güzel bir kart olmuş bence. Yani bakın. Şuna bakın ya. Şu karta bakın ya. Çok efsane olmuş bu arada bence. Bakın geliştirilmiş temel konular versiyonu. Tabii ki arkadaşlar Scholes'u bedavaya almak imkansız. Ve ben Scholes için arkadaşlar siz 425 bin harcamanız gerekiyor. Yani bence buradaki tüm oyunculara ya da bir tane 102'lik alınca sizin ya da iki tane mi 102'lik oluyor? Evet, iki tane 102'lik, 102'lik bir de iki tane de 92 yani oyuncu alırsanız bence Scholes'u alabiliyorsunuz. Tabii bunlar bedava değil. Bilet alırsanız bile Scholes'u alamıyorsunuz. Haberiniz olsun yani. Bu arada Premier Lig biletini de size göstereyim. Ben nereye kadar geldiğim. Bilete git. Ben buradan buraya kadar gelebildim arkadaşlar 8'de.
Arkadaşlar 93'lük stoper Vorval var. Da hiç değerli değil adam. Bugün arkadaşlar ben bakacağım. Bu akşam ben bitirmeye çalışacağım bileti. Ama arkadaşlar ben bitiremem herhalde. Çünkü arkadaşlar bende şu sıkıntı var. Size görevlerden sıkıntımızı göstereyim. 8'de hallederim de bu bini ben hiç harcayamam arkadaşlar, bakın. Onun için kaç tane istiyor? 5 tane mi paket açmamız gerekiyordu? Evet, buradan siz 5 paket açarsanız, bakın bu paketten siz 5 tane açarsanız siz o görevi tamamlayabiliyorsunuz. Ve sizin bu kart çıkartma ihtimaliniz kaç? Söylüyorum arkadaşlar, %4. Ve seçkin oyuncu da %1 çıkıyor. Yani seçkin oyuncu çıkartmanız imkansız gibi bir şey. Yani siz bu tekliflerden almaya bence gerek yok. Neyse. Bir de arkadaşlar siz, bir de mesela siz arkadaşlar bakalım. Ben 95'likten de size söylediğim taktiği uygulayacağım. Şimdi size son kere takımımı göstereyim. Bakın takımım benim bu şekilde. Yaz kutlaması bölümünden devirici aldım ve 110 yaptım arkadaşlar. 110. Bu şekildeyiz arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.